Selam arkadaşlar. Bir fonksiyon sorusu için tekrar beraberiz. Hazırlarken keyif aldım ama çözerken tabii ki o kadar keyif aldım mı diyemem ama güzel bir çözüm olacak. Hemen sorunun çözümüne geçelim. Ne demek istediğimi anlaşılsın arkadaşlar. Şimdi size iki tane fonksiyon verdim. Bunların dereceleri ikinci dereceden olan ve birinci dereceden olan polinomsal fonksiyonlar bunlar. Sırasıyla dediğim için sevgili fx fonksiyonunu arkadaşlar biz ne olduğunu bileceğiz. Ax kare artı bx artı c görünümünde olan bir fonksiyon olduğunu bileceğiz. Sevgili gx fonksiyonunda arkadaşlar dx artı e gibi birinci dereceden bir polinomsal fonksiyon olduğunu soruyu başlamadan daha bilmemiz gerekiyor. Şimdi size verdiğim ilk bilgi fog fonksiyonu arkadaşlar. Fog x fonksiyonunun ne olduğunu vermişim. Peki fog fonksiyonunu beraber bir bulalım. Öncelikle g fonksiyonu x'i ne yapacak? Dx artı e yapacak ve sevgili f fonksiyonunu posta kutusuna koyacak. Peki f fonksiyonu bunu ne yapacak? Önce bir karesini alacak. Alalım karesini. D kare x kare artı 2 tane d e x artı e'nin karesi. Yani birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi ve bu kareyi bulduktan sonra a ile çarpacak. Daha sonra yine içerideki ifadeyi b ile çarpacak. Yani dx artı e. Ayrıca bulduğu bu sonuçların üstüne c ekleyecek. Ve bu sonuç ne çıkacak arkadaşlar? 8 tane x kare artı 16 tane x artı 7 çıkacak. Ben işlemi bir miktar ilerleteyim. A d kare x kare artı 2 tane a d e x artı a e kare artı b d x artı b e artı c kardeşimiz 8 tane x kare artı 16x artı 7 olacak. Şimdi biraz daha düzenleyeyim burayı arkadaşlar. A d kare x kare bu ifadedeki tek ikinci dereceden nedir? X'i içeren kısım. Diğerlerine gelelim. X'i içeren kısımları da bir araya getirelim. X parantezine alarak. 2 tane A, D, E artı, bakın buradaki ve buradaki artı B, D parantez dışında X var. Geri kalanları da yazalım. A, E kare artı B, E artı C kardeşimiz. Bu da sevgili sabit sayımız. Diğer taraftaki 8x kare artı 16x artı 7'ye nedir arkadaşlar? Eşit olduğunu vurgulamışım. Yani buradan siz 3 tane eşitlik çıkartırsınız arkadaşlar. Bunlardan birincisi AD karenin 8'e eşit olduğu, diğeri A2AD E artı BD'nin 16 eşit olduğu, diğeri ise A E kare artı B E artı C'nin ise 7'ye eşit olduğudur arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci fonksiyonumuza. İkinci fonksiyonumuz da gof fonksiyonu arkadaşlar. Gof fonksiyonumuz da nedir? Öncelikle G, F işlem yapıyor. Yaptığı işlem nedir? X alıp karesini alıp A ile çarpıyor. Sonra X'i B ile çarpıyor. Ve bu bulduğu sonuçları toplayıp üstlerine C ekliyor. Peki sevgili G fonksiyonu içeride gördüğünde ne yapacak? D ile çarpacak. Hemen çarpayım. A, D, X kare artı gene D ile çarpmaya devam ediyorum arkadaşlar. B, D, X artı C, D. Sonra bulduğu bu işlemin üstüne bir de E ekleyecek ve bunun sonucunda ne çıkacak arkadaşlar? 4 tane x kare artı 8x artı 3 çıkacak. Ve biz buradan da neyi buluruz arkadaşlar? A ile D'nin çarpımının 4 olduğunu, yine aynı şekilde B çarpı D ifadesinin de 8'e eşit olduğunu, C çarpı D artı E kardeşimizin de 3'e eşit olduğunu gözlemleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar şu kardeşimize 1 diyeyim. Şu kardeşimize 2 diyeyim. Bakın 1 ile 2'yi kullanacağım şimdi. A D kare eşittir 8'miş. A ile D'nin çarpımı da 4'müş. Ben bunları birbirine oranlayacak olursam D kardeşimiz ne olur? 2 olur. Ve biz bunu da yerine koyacak olursak A ile 2'nin çarpımı 4. Nerede koyuyorum? Şu ikincisinde. A kardeşimizin de bu durumda 2 olduğunu buluruz. O zaman hemen şu yukarıdaki boşluğa bunları unutmamak için yazalım. A kardeşimiz 2, D kardeşimiz nedir arkadaşlar? 2. Peki bir sonraki olaya geçelim. Şu 3 diyelim. Bakın 3'ü kullanalım şimdi. 3. 3 de B ile D'nin çarpımının 8 olduğu artık belli. Biz D'nin 2 olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 2 tane B 8 ise B kardeşimizin de artık 4 olduğunu biliyoruz. Bunu da yazalım. B kardeşimiz 4. Peki şimdi dönüp bakalım arkadaşlar. Elimizdeki bilgilerden A'yı biliyoruz, B'yi biliyoruz, D'yi biliyoruz. Fazladan bir E'nin olduğu şurada dördüncü durum var. Dördüncü durumu alıyorum. 2 tane A, D, E artı B, D eşittir 16. A'nın 2 olduğunu biliyorduk. D kardeşimizin 2 olduğunu biliyorduk. E'yi bilmiyoruz. Buluruz.
B kardeşimiz nedir arkadaşlar? Biliyoruz 4. Şurada 4 de güzel gözükmemiş. Yukarı döndüm hemen. 4. B kardeşimiz 2. Aslında şurada biliyoruz çarpımını da. Neyse biz böyle yazarak gittik. Burası nedir? 8 tane E artı 8 kardeşimizin 16 olduğunu biliyoruz. 8E'nin 8 olması ve bu durumda da E kardeşimizin 1 olması gerekiyor. Artık E'yi de biliyoruz arkadaşlar. E de nedir? 1'dir. Bilmediğimiz ne var arkadaşlar? Sadece C kaldı. Onun için de şuradaki ne yapalım arkadaşlar? 5 diyelim. Bunu kullanalım. Ya da yukarıdakini de kullanabilirdik. C, D artı E kardeşimizin madem 3 olduğunu biliyoruz. C'yi arıyorduk. D kardeşimiz neydi? 2. E kardeşimiz neydi? 1. Eşittir 3. 2 tane C bu durumda 2. C'nin de artık biz 1 olduğunu ne yapıyoruz? Biliyoruz. C'nin yerine de 1 yazdım. Bu durumda arkadaşlar fx fonksiyonu her değeri biliniyor. A 2 olduğu için 2x kare artık B'sinin de 4 olduğunu biliyorum. 4x. C'sinin de 1 olduğunu biliyorum. Artı 1. G fonksiyonu için D'nin 2 olduğunu biliyorum. 2x. E'nin 1 olduğunu biliyorum. Artı 1. Yani ben F ve G fonksiyonlarının artık ne olduğunu biliyorum. Peki arkadaşlar şuradaki boşluğu kullanacağım. Dikkat edin. Önce şunu yazacağım. Size sormuş olduğum F artı G1'in anlamı nedir? Bu kardeşimizin anlamı F1 artı G1'dir. Öyleyse öncelikle F1'in ne olduğunu bulalım arkadaşlar. F1 x'in yerine 1 koyarsam 2 artı 4 artı 1'den ne çıkacaktır arkadaşlar? 7 çıkacaktır. O zaman hemen yazdım. Bu kardeşimiz nedir? 7'dir. Peki G1 kardeşimiz nedir? G1'de de yine x'in yerine 1 yazarsam 2 artı 1'den 3 çıkacaktır. Aslında bunlar nedir? Vermiş olduğum polinomsal fonksiyonların nesidir arkadaşlar? Katsayıları toplamıdır aynı zamanda. Peki bu toplamın sonucu da ne çıktı arkadaşlar? 10 çıktı. Yani cevabımız Bursa. Sağlıklı alın, sağlıkla kalın, keyifle kalın, kanalda kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.